Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selam olsun. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Size şimdi kayınpederimin tarlasını çekmek istiyorum. Özleştik. Aslında tam olarak dinlenmedim ama vallahi özledim sizi arkadaşlar. O yüzden hemen dedim ki kamerayı Yeliz eline al. Kısacık da olsa çekebildiğin kadar çek. Gel bakalım, gel bakalım kocacığım, yanıma gel.
Domatesleri çekelim domates.
Çekebildiğin kadar çek dedim ve başladım arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Umarım keyifle izlersiniz. Gerçekten sizleri çok özledim. Şu an enerjim, her şeyim yerinde. Şimdi size tarlayı göstereceğim. Bahçesini göstereyim. Emek emek işlediği bahçesi kayınpederimin, babamın. Bir güzel, bir güzel, bir güzel anlatamam size. Neler var neler. Neler var bahçemizde Ali Beyciğim, anlat.
Görünür ya, anlatılmaz, yaşanır.
Sen önce bir söyle bakayım neler var.
Domates var, maydanoz var, biber var, salatalık var, üzüm var, <laughs> incir var,
Heh. Var da var. Şimdi hemen ekranı çevirelim ve bütün güzellikleri size göstereyim arkadaşlar.
fasulye var.
Evet, şöyle domatesler. Bu sırık domates değil mi Ali?
Aha, sırık.
Bak baban gibi yapman lazım senin de işte. Bu çangalları bulup halletmen lazım Ali. <laughs> Baksanıza maşallah subhanallah.
Bakın arkadaki büyükler pembe domates.
Hangisi? Pembe domates de mi dikmiş?
Arkalarda falan var ya, bak arkalarda büyükler var.
Aa, aslında kamerayı sen alıp da girsen oralara.
Yani şu gözüküyor ya bak.
Az bir dakika dur, maydanozu da göstereyim burada. Annem maydanoz topluyor. Maydanozu da çok güzel olmuş bak. Bizim de böyle bir yere dikmemiz lazım Ali.
İnşallah.
Gerçekten. Azıcık bir köşeye dikseydik.
Bak beyaz üzüm. Oradaki siyah üzüm.
Bu mu siyah üzüm?
Aha, kokulu.
Babam nerede?
Tarlanın derinliklerinde.
Bu beyaz üzüm mü?
Siyah.
Siyah üzüm.
Bu beyaz bak.
Burada salatalıkları var ve <laughs> Ali diyor ki babama, baba diyor benim salatalıklarım ince belli ince belli oluyor diyor. Niye öyle oluyor diyor. Yok mu hiç salatalığı Ali?
Toplamış. Kabında var bak.
Hani? Hani ha? Bakın arkadaşlar. Gerçekten bizim salatalıklarımız hiç böyle olmuyor.
Kornişon.
Ha, kornişon değil.
Bu yerli ırk yani şey.
Nerede var? Hani? Ay gör, ha şurada. Az bir saniye çantamı vereyim. Ay çantamı alır mısın Caner'cim? Sen maydanozu bana mı topluyorsun anne? Bana topluyormuş. Şöyle. Şöyle göstereyim bakın. Biraz salatalık da aldım. Allah izin verirse evimize gidince. Bakın biberlerine bir bakın. <laughs> Ay nasıl güzel, nasıl güzel. Vallahi çok güzel. Biz de heves ettik işte. Aralara hep bunları koymuş ki kediler burada güreş yapıyormuş, oynuyormuş arkadaşlar. Hep biberlerini kırıyormuş babamın. O yüzden böyle burada çok rahat hareket edemesinler diye böyle odunları falan koymuş. Şöyle burası da biber tarlası. İncirleri de göstereyim size. Bakın şöyle. Şurada erik domates de var. Bakın. Şöyle. Erik domatesler, biberler.
Ali burası babamın değil değil mi Ali? Burası babamın değil. Heh, orası babamın değil. Şöyle biberlerine de bir bakın. Ne oldu yavrum? Ne oldu minnoşum? Kurban olurum seni yaradana. Siz mi kırıyorsunuz benim kaynatamın biberlerini, fidelerini? O zaman diğer taraflara bir geçelim. Oradan da göstereyim size bir şeyler.
Niye kızarmasını beklemedim?
Bunu toplasaydın ya.
Annem topluyor baba.
Sen de topla.
Ben senin tarlanın güzelliklerini çekiyorum. Çıktım yukarı.
Ha şuradan birkaç tane de salatalık var.
Ha, sen de toplayayım kızarmasını.
Geldin mi?
Fasulyeyi topladı. Geldim baba. Göstermeye geldim fasulyeleri, güzellikleri.
Bak, ooo.
Bakın arkadaşlar.
Bu parçalarını topladım.
Bakın böyle.
Mübarekler.
Mübarek. Vallahi mübarek. Salatalık da var içinde fasulyelerinin.
Aa, topladım.
Bir maşallah alalım babama arkadaşlar.
Evet.
Akşama kadar burada oyalanıyor, ekiyor, dikiyor, üretiyor. Herkes yapamaz değil mi baba?
Yapamaz.
<laughs> Şurada da var baba, bak yukarılarda.
Ha?
Şurada da var. Yeter baba ya, boş ver, tamam. Sağ olasın, elin kolun ağrımasın.
Orada.
Çünkü yağmur var, yağmur.
Hı.
Alayım mı? Heh. Şöyle. Al bakalım. Neyi diktin? Fasulyeyi yeni mi diktin?
Fasulye. Ha, bunlar yeni diktim aralara.
Niye? Oradakiler kurudu mu?
O kurumaz oralara diktim de.
Ha.
Çok şey yaptı yani, çok zaten bitmedi. Çürüdü fasulye.
Yağmur da çok olmadı ki.
Olsa var ya bak bak.
Çok yağmış Yeliz, burayı sel etmiş ya.
Olsa var ya.
Vallahi çok güzel.
Buralara zarar vermiş yağmur ya.
Süper fasulye.
Şu karşıda da salatalıklar falan var işte arkadaşlar.
Ha, fasulyeleri kır Yeliz, Yeliz.
Bakın şöyle. Neyi?
Öndeki çangaldakileri kır.
Fasulyeyi mi?
Buraya salatalık dikmesem kenarlarda pek şey değil.
Ha. Ben de toplayayım şöyle azıcık. Sen niye girmedin tarlaya öyle?
Ben gözlemciyim. Herkes tarlaya giremez biliyorsun ya, yasak.
Doğru, doğru. Babam herkesi tarlaya sokmaz arkadaşlar.
Sana izin çık.
<laughs> Bakın burada da su şişeleri var. Yağmur suyunu dolduruyor ve suluyor. Tam bir tarımcı.
Doğal su, doğal su.
Tam bir tarımcı. Neyse biz azıcık daha bakınalım. Yağmur geldi arkadaşlar. Bakın. Kaçalım.
Var ya fasulyenin var.
Bakın nasıl yağıyor. Çıktık arkadaşlar. Şöyle Boztepe'ye karşı gidelim bakalım. Aslında ben şöyle sahilde azıcık gezmek istemiştim ama Ordu'nun ne yazık ki havası böyle. <laughs> Ali diyor ki memleketimiz çürüyecek yakında diyor.
Çürük havası diyorlar ya.
O kadar yağmurlu ki hani buralar Karadeniz arkadaşlar. Yani bir güneş bir yağmur. Ama yağmur daha çok. Ordum <laughs> memleketim. Vallahi. Seviyoruz memleketimizi ama işte gelip yaşayamayınca çok da tadını çıkaramıyoruz. Böyle. Allah'tan yakın mesafedeyiz de gelip gitmemiz daha kolay. Hani herkes memleketini seviyordur. Yakın olmamız çok büyük bir avantaj bizim. İstediğimiz zaman böyle gelip gidebiliyoruz. O anlamda tadını çıkarıyoruz ama içinde yaşamak gibi değil tabii ki arkadaşlar. Ama bazenden çok da şey düşünüyorum ben. Hani memleketimiz bize gurbet olmuş gibi geliyor bazen. Çok hani uzaklarda yaşayınca, yıllarca dışarıda yaşayınca, burada kendine ait bir evin olmayınca sanki böyle gurbetteymişsin gibi hissediyorum memlekete geldiğimde de. Farklı bir duygu, bilmiyorum hani beni anlayabiliyor musunuz ama neyse, boş verelim şimdi onu. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ali Beyciğim geçen gün geldi. O gelince de çok telefonu elime almak istemedim. Hastaydım, yorgundum biliyorsunuz. Gerçekten çok fazla yorulduk.
Bal işi yaptım.
Bal işi bizi gerçekten çok yordu. Hatta abim şu an bal sağıyor. Artık bütün ballar arılardan alındığı için sağma işlemine geçildi. Bugün de tekrardan Kurşunçalı'ya gidip o sağdıkları çerçeveleri, bal çerçevelerini arılara, boşları tekrardan arılara vermeleri gerekiyormuş.
Borçlarını verecek.
O içinde kalanları arılar bir güzel temizliyormuş ve yeniden bal yapıyormuş. Çok teferruatlı ve çetrefilli işler arkadaşlar. Zor yani, çok emek, çok emek, gerçekten çok emek. Neyse. İnşallah güzel bir videoyla gelmiş olurum karşınıza. Gerçekten çok heyecanlıyım ve sizi gerçekten özledim arkadaşlar. Buranın atmosferini çok seviyorum. Yani iyi ki varsınız ya. Gerçekten Instagram'dan bir sürü mesaj atan oldu. Buradan soranlar oldu. İyi ki varsınız. İyi ki hayatımdasınız. Hep de hayatımda var olun inşallah. Hep de güzelliklerle buluşmak, görüşmek, kavuşmak nasip olsun. O zaman biz gidelim. Şu an nereye gittiğimizi tam olarak bilmiyorum. Ali Bey'le bir konuşalım.
Galiba köye gidiyoruz.
Ya köye gidiyoruz ya abime uğrayacağız. Bilmiyorum. Emin değilim. Defne de çok hasta olmuş. Sabahleyin 5'te yattık dedi Banu. Ateşlenmiş bayağı. Dün de ateşi vardı aslında. Bayağı bir hasta olmuş o da. Öyle. Bakalım nereye gideceğiz. Bir sonraki çevirme, kamerayı çevirmem nerede olacak bakalım.
Deniz kenarına indik arkadaşlar. Perşembeye deniz kenarına indik böyle abimlere giderken. Azıcık şuralarda oturduk. Birkaç fotoğraf çekindik. Şimdi tekrardan gidiyoruz. Biz şimdi Banu'lardan çıktık. Banu'nun babasına geldik, annesine geldik. Çınar köyüne geldik arkadaşlar.
Çınar Mahallesi köy değil.
Ha pardon, Çınar Mahallesi. <laughs> Çınar Mahallesi'ne geldik.
Eniştem de burada.
Banu'nun erkek kardeşi de ot vuruyor arkadaşlar. Fındığı hazırlıyor bahçeyi değil mi Ali amca?
Aynen. Aynen aynen. Aynen doğrudur.
<laughs> Bahçeyi hazırlıyor.
<laughs>
Geldik öyle. Defneciğim az yanıma gelir misin bebişim? Gel kızım yanıma.
Halan çağırıyor bak, halan yanına git.
Az gel yanıma bebişim.
Halan yanına git kızım.
Hala birazcık ateşi var teyzeleri ama iyi. İyisin değil mi? Ha? Gece serum yedin. Acıdı mı canın?
Yok. Bak teyzem bak.
Canın acıdı mı?
Halam baksana kızım.
Boncuğum, canın acıdı mı? Ama ağlamadın değil mi? Aferin benim çocuğuma. Öyle arkadaşlar. Dolanıp dolanıp gideceğiz bakalım. Biraz da buradayız. Akşamı bulacak herhalde bizim annemize gitmemiz. Ne oldu Ali Beyciğim?
Kahveler de geliyor.
Banucuğum bize kahve yapmış arkadaşlar. Hep beraber şimdi kahvemizi içeceğiz. Defne de bebeğine süt içiriyor annesi bak.
Evet, Defneciğim.
Neyle içiriyor?
Bak, bak biberonu var bak.
Bak bak biberonu, tuzlu biberon yaptık. <laughs> Kızım benim. Kahvelerimiz hazır arkadaşlar. Kahvelerimizi de içelim. Çikolatamız da var. Oh mis.
Kaybolup gidelim.
Kaybolup gidelim değil mi Ali? <laughs> Sobayı niye yakıyorsunuz Ali amca?
Sobayı da çay demleyeceğiz şimdi.
Öyle mi?
Aynen.
Ali Bey kalacak mı acaba çay şeyine kadar, faslına kadar?
Mecbur kalacak. Nereye gidecek?
Kaynanasına. <laughs>
Oo, gider ya, acelesi yok. Sıkıntı yok, gider Allah'ım.
Ben size buranın manzarasını göstermiş miydim arkadaşlar?
Aynen aynen, yok yok bak çek.
Şöyle deniz manzaralı, perşembe manzaralı bir köy.
Aynen öyle.
Vallahi yazın köy başka. Elma ağaçlarını falan da şöyle bir göstereyim size. Bakın elma, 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 erik.
Elma var, erik var, hepsi var, mandalina var.
Yakına gideyim de yakından çekeyim sizin için. Size şimdi can eriğini göstereceğim. Mandalinaları da bir göstereyim. Şöyle.
<laughs> İboş dediği Banu'nun erkek kardeşi arkadaşlar. Şöyle ot vuruyor. Fındığa hazırlık. <laughs> Ali amca aynen diyor arkadan. Vallahi yazın köyün işi, gücü, tantanası, telaşı bitmiyor. Gerçekten bitmiyor, bitmiyor. Şöyle bakın elmaları göstereyim size. Ay. Şöyle elmalara bakar mısınız? Maşallah, subhanallah. Rabbim bereketli eylesin. Yani çoğu yere düşüyor zaten. Yere dökülüyor bu elmaların da. Hani pekmez yaparlar mı, sirke yaparlar mı hiç bilmiyorum. Şöyle soğanlığını da göstereyim. Soğanlık, bahçe, tarla. Bakın. Şöyle Zeynep teyzemin patlıcanları, biberleri. Karşıda yine elması, fasulyesi. Şöyle. Kocaman kocaman olmuş patlıcanları. Çok sık dikmişsin dedim. Sonradan kıyamadım dedi. Geçen gün gezdik biz onunla beraber. Armutu da göstereyim şöyle, armut ağacını. Ama leke vurmuş hep bakın. Lekelenmiş hemen. Şöyle. Organik işte arkadaşlar. Organik, ilaçsız armut. Eriği de göstereceğim size. Burada da soğanlığı var, tarlası var Zeynep teyzemin. Şöyle pırasası, salatalığı, kabağı. Köyün bereketi işte arkadaşlar. Yaparsanız köyde her şey oluyor. Şöyle erikleri de göstereyim. Bana da topladılar erik. Bana da topladılar. İnşallah eve gidince konserve yapmaya çalışacağım. Yapamazsam da şey yaparım. Hoşaf yaparım, komposto yaparım. Yaparım da yaparım Allah izin verirse. Eve gidince o kadar çok işim var ki benim arkadaşlar. Şu hurmayı da göstereyim ve bitireyim. Cennet hurması, Trabzon hurması arkadaşlar. Böyle. İncirler de var. Yolda Ali ile de konuştuk. Yeliz diyor giderken fazla bir şey götürme bak diyor. Hani zaman ayıramıyorsun diyor. Gerçekten ben eve gittiğim zaman çok işim olacak arkadaşlar. Neyse ot motoru başladı. <laughs> Çok gürültü gelmesin size.
Arkadaşlar şimdi dışarıdan içeriye girdim. Şöyle göstereyim kestane ballarımızı. Bakın burada üstünün sırrı alınıyor. Sonrasında buraya
Sağıma geliyor.
sağıma geliyor. Şu tarafı açılmıyor mu abi?
Açılıyor.
Açsana haydi orayı.
Aynı şeyi göreceksin ama.
Heh. Şöyle 4 tane çerçeve koyuluyor. Hızlı hızlı çevriliyor ve bal sağılıyor arkadaşlar. Akıyor. Sonrasında çerçeve içinden alıp çevirip tekrar koyuyor ve tekrar çeviriyor.
Burada arı rahatsız etmesin diye mecbur böyle bir yerde sağım yapıyoruz. Yoksa dışarıda yapamıyoruz arkadaşlara.
Kapalı tabii kapalı yerde yapmak zorundasın, yoksa arı istilasından hiçbir şey yapamazsın.
Yani diyebilirler ki hani hijyenik değil ama hiç alakası yok. Kazandan direkt tenekeye geçiyor. Yani
Bakın buradan şöyle tencereye alıyor.
evet arkamda.
Oradan da böyle süzüyor. İmalatı böyle arkadaşlar. Böyle. Yani dediği gibi mecburen kapalı bir alanda yapmak zorunda. Açık alanda kesinlikle yapamaz. Çünkü arıdan dolayı hiçbir şey yapamaz. Burası da Banuların evinin alt katı.
Evet. Köye.
Öyle.
Hala bitmedi arının serüveni.
<laughs> Bitmedi.
<laughs>
Daha yarı olmuş işte arkadaşlar. Ancak yarı olmuş. Çevirdin mi abi bunu?
Yani şimdi bunlar sağımı yapıldı.
Hayır hiç.
Bunu alacağız.
Az içini bir göstersene.
Neyi?
Süzülmüş halini şeyin, çerçevenin.
Böyle. Bu boş hali.
Bakın.
Gözde merkez kaç.
Tamamen gözler tamamen
Merkez kaç kuvvetiyle birlikte dışarı atıyor.
tamamen boşalıyor işte içleri böyle.
Savruluyor. Bu da dolusu.
Şimdi onu koyacak. 4 tane alıyor. Böyle hızlı hızlı çeviriyorlar işte.
Enişte.
Arı vızıltılarını duyuyor musunuz arkadaşlar? Kapalı alan olmasına rağmen yine de kokuyu alıp geliyorlar. Takamadın mı?
Kestane balı.
Koyamadı herhalde.
Bir dakika az geri.
Tamam. Çevir bakalım Ali Beyciğim.
Az ne?
Aç bakalım kocacığım. Abi hoparlörü kapatır mısın?
Tamam enişte. Az bir dakika.
Şimdi balı almamız lazım buradan.
Ne yerine? Yukarı kaldıracaksın işte.
Yukarı çek hadi yukarı.
Dur onu değil.
Ha.
Şöyle arkadaşlar bakın.
Şefik.
Balımız böyle akıyor.
Salı akşamı gidelim Bafra'ya. Arıları götüreceğiz.
Şöyle.
Hı hı.
Evet.
Şimdi bu bal tekrardan süzülüp tenekelere alınacak.
Az arayacağım seni 2 dakika, bak telefona. Evet.
Şimdi tenekelere dolduracağız işte arkadaşlar. Bütün aşamalarını göstermiş oluyorum size. Böyle. Arka tarafta da dönüyor. Tıkır tıkır. Bir teneke kaç kilo alıyor abi?
27.
27.
26, 27.
Evet. Bol bereketli olsun inşallah. Size Zeynep teyzemin tarlasını, bahçesini göstermiştim arkadaşlar. Şimdi oradan toplamış olduğu sebzelerini böyle doğruyoruz. Kızartma yapacağız. Şöyle aradan denizimizi de gösterelim. Valla buranın manzarası çok güzel. Gerçekten. Şöyle denize karşı patlıcanımızı, biberimizi falan bir şöyle ayarlayalım. Oturdum buraya. Aslında Zeynep teyze burada oturuyordu. Ben ona yardıma geldim. Zeynep teyze ben yapayım dedim. O da bıraktı, kalktı. Şimdi ben bunları hazırlayacağım. Doğrayacağım. Sonrasında kızartacağız. O da kuzineyi yakıyor. Şu manzara eşliğinde sebzemizi hazırlayalım. Sonrasında hep beraber oturur yeriz. Yemeğimizi yedik arkadaşlar. Akşam oldu. Hava karardı gördüğünüz gibi. Yemek faslını aradan çıkardık. İnşallah çay faslına geçeceğiz ama çaydanlığı ocağa koyduk ama onun öncesinde şöyle evin alt tarafına doğru gidip bal işlerine devam etmemiz gerekiyor. Herkes bir işin bir ucundan tutmaya çalışıyor işte arkadaşlar. Bir an önce hani bitirelim, herkes rahat etsin diye umut ediyoruz. Herkes elinden geleni yapmaya çalışıyor işte. Hani bir an önce şu bal işi bir hallolsun, aradan çıksın, ortaya çıksın, ne kadar balları olduğu anlaşılsın. Bir de benim şu halimi arkadaşlar nasıl oldu? Nişandan sonra işte dünür misafirliğinden sonra ben abimlerle geldiğim için üstümde başımda bunlarla geldim. Kurşunçal'a gittiğimiz orman kombinim biliyorsunuz. Yani anlayacağınız ne demek istiyorum? Yeliz bacınızın bavulu yanında olmadığı için günlerdir aynı kıyafetle gezmek zorunda kaldı diyorum. Köye çıkmadık. Ali Bey geldiği zaman köye çıkmadık zaten. Eşyalarımı alamadım. Böyle idare ediyorum bakalım. Olsun, sağlık olsun. Şimdi gidelim alt kata yardım edeyim. Banu şu an mutfağı topluyor. Ben de aşağıya gideceğim. Yardım edeceğim. Ali Beyciğim zaten orada. Bugünden beri çalışıyor. Hep beraber çalıştılar. Abimin ortağı da var. Ortağı da geldi. Onunla beraber bir güzel bayağı bir yol alındı arkadaşlar. Allah bereket versin. Bakalım ne kadar çıkacak. İnşallah bereketli olur. İnşallah hani böyle çok güzel satışları olur.
Gidelim, çok fazla lafı uzatmadan yardım etmeye devam edelim. Çay faslında görüşürüz galiba. Çünkü orada telefonu elime alamam. Arkadaşlar çayımızı aldık geldik. Çay servisini de bal başında yapıyoruz. Böyle abim hala işlemeye, böyle üstünün sırrını temizlemeye devam ediyor. Renge bakar mısınız? Simsiyah kestane balı işte. Şimdi Ali Beyciğim, Caner'cim alacak çayını, işlerine devam edecek böyle. O zaman bize afiyet olsun, kolay gelsin. Arkadaşlar şu an saat 1'i 10 geçiyor ve biz çay molası veriyoruz. 4 petek bal kaldı.
4 kasa.
4 kasa. Yani 4 kovan.
40 tane balık.
40 çerçeve.
Ha, 40 çerçeve mum.
<laughs> 40 çerçeve mum kaldı işte, balı sağılacak arkadaşlar. Bu gece bitirelim denildi. Abim bizi de köye göndermedi. Enişte yardım et bana dedi. Eniştesine ama eniştesi de yardım ediyor işte ona. Bir beynimiz yandı. <laughs> O kasadan doluyu ver, boşu al, işte üstünün sırrı alınsın, evrilsin, çevrilsin, biriken bal tenekelere doldurulsun, bilmem ne bilmem ne bilmem ne derken saati biri geçe yaptık işte, biri 10 geçiyor.
Evir çevir. Bir geç.
Biri <laughs> beynim yandı bana, <laughs> biri geçe dedim diye gülüyor bana şimdi yandan. Ay Ali Bey de geliyor. Ali Beyciğim, ne durumdasın?
Aktif durumda.
<laughs> Aktif durumdayım. Çalışıyoruz.
Yani
Eniştesi yardım ediyor dedim. Bitirebilecek miyiz?
4 tane kalmış.
yarım saatlik işimiz var.
Yani çok şükür Allah'a. Şimdi
2 tane çıkar çıkar.
ne kadar çıkar?
2 tane.
2 teneke.
Oğlum,
Toplamda 2 teneke çıkar ya da çıkmaz deniyor.
orada şöyle silsen şişmedi.
İşte ben artık vedalaşayım arkadaşlar.
Sil şunu sil.
Beynimiz yandı, şöyle açık havada gece serinine bir çay içeceğiz. Herkes çok yoruldu çünkü.
Hani çay?
Çay altındaki su kaynamadı. Demin almış da. Altındaki suyun kaynamasını bekliyoruz. Öyle arkadaşlar, hepinizi öpüyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. En azından dedim videomu düzenleyeyim şurada çay içerken. Paylaşmaya alayım. Yoksa yetiştiremeyeceğim. Çünkü bu yorgunlukla video düzenlemeyle uğraşamayacağım diye. Neyse. Öpüyorum hepinizi.
Ben telefonu.
İnşallah yarın devamı gelir videomuzun.
Bana şey yap bakayım.
İnşallah çekebilirim.
Az daha şey yap dedim.
Hepinizi öpüyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.